Herkese selamlar. Ligin küme düşme hattında, birinci ligin küme düşme hattındaki iki takımı ALTAY ve Ümraniyespor İzmir'de karşı karşıya geldi. Maç aslında zevkli, birinci ligin ortalamasının üzerindeydi. Bol gol pozisyonu vardı. Tabii bu da bol heyecanı doğurdu. Karşılaşmadan Ümraniyespor 3-0'lık galibiyetle ayrıldı. Ama aslında bu öyle tam olarak Ümraniyespor ezdi geçti öyle bir şey yok. Ümraniyespor gol atmayı başardı. Maçtan galibiyetle ayrıldı ve ilk 3 puanını hanesine yazdırarak ligin dibinden kurtuldu. Altay'ı ligin dibine itti. <clears throat> Karşılaşmaya ALTAY Ümraniyespor daha iyi başladı. Yaklaşık 30-35 dakika topa sahip oldu. Pozisyonlar buldu ama değerlendiremedi. Neredeyse maç tek kaleydi. Sonra ALTAY toparlandı. Bu sefer ALTAY pozisyonlara girmeye başladı. İlk yarı böyle sona erdi. İkinci yarıda bir oyunda denge vardı. Tabii ki bu denge golle bozuldu. Ümraniyespor öne geçti 1-0. Bu dakikadan sonra ALTAY beraberlik için yüklenmeye çalıştı ama hemen arkasından bir ikinci sarı kart ve kırmızı kartla oyun dışı kalan bir oyuncu Ceyhun takımını eksik bıraktı. Tabii ki ALTAY <clears throat> eksik olmasına rağmen yine bir beraberlik golü için yüklendi, pozisyonlar buldu ama yüklenirken de defansında çok boşluklar bıraktı. Bu defansı çok iyi değerlendiren Ümraniyespor iki tane daha gol attı ve karşılaşmayı 3-0 kazandı. Şimdi ALTAY tabii ki ligin düşmeye aday ilk takımlarından biri. Zaten puan durumunda da yerini belli ediyor. 2 senedir transfer yapamıyor ve oyuncular genç ağırlıklı. Bu da tabii ki genç ağırlıklı oyuncuların yeteneklerinin birbiriyle aynı olması Altay'ın bir takım olamamasına sebep veriyor. Nedir bu? Aynı. Teknik yok. Altay'da genç oyuncularda teknik yok ama eskilerde, tecrübelilerde de bu teknik yok. Bir tek işte şöyle hemen açayım. Sadece Tolga Ünlü'de birazcık bir yetenek var. Ayağına hakim bir oyuncu. Onun dışında Böyle topu alacak, saklayacak, pas verecek, araya paslar atacak kapasitede oyuncuları yok denecek kadar az değil, hiç yok yani. Tolga onu yapabilir. O da tek başına pek fazla varlık gösteremiyor sahada. Onun dışında yani Altay bitik. Şimdi genç oyunculardan çok koşmasını beklersiniz. Geçen sene çok koşuyorlardı. Bu sene o yok. Pas kaliteleri düşük. Topa girmeyi bilmiyorlar ki sadece onlar değil yani öylesine bir topa girişleri var. Rakip artık topu saklamış, gidiyorlar ayaklarını uzatıyorlar. Rakibe darbeyi yapıştırıyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Sarı kart. Sefa sarı kart. Onur sarı kart. Ceyhun sarı kart. 66'da sarı kartı yiyor. Sonra 72. dakikada hücum ederken rakip topu alıyor da kendi yarı alanının ortalarında. Oradan sağ tarafa, sağ Altay'a göre sağ çizgiye doğru gidecek. Ceyhun ayağını uzatıyor, rakibe çelmeyi takıyor. İkinci sarı kartı alıyor. Yani bile bile sanki harakiri yapıyor. Bu Altay'ın, zaten Altay o sırada 1-0 yenik durumdaydı. Gol için yükleniyordu, beraberlik için yükleniyordu. İşte bu saçma sapan ikinci hareket, biri de saçma sapan bir fauldü. İkincide de sarı kartlı oyuncu rakibin önüne ayağını uzatıyor, çelmeyi takıyor. Yani oradan pozisyon çıkmaz zaten. Ama gidiyorsun sen orada faul yapıyorsun, ikinci sarı kart alıyorsun. Takımını bir kişi eksik bırakıyorsun 72. dakikada. Tabii şimdi gol bölgelerine gelecek olsak gol atacak oyuncusu da yok Altay'ın. Bir tek Paşa var. Bir tek Paşa'yla bu iş yürümez. Paşa atarsa kazanacak, atamazsa puan kaybedecek, yenilecek. Yani durum içler acısı. Altay bana göre yani bu takım 3. lige koy. 3. ligde bile şampiyon olma olasılığı çok düşük. Yani 3. ligde de çok iyi top oynayan takımlar var. Çok iyi paslaşan, kaliteli, yetenekli oyuncular var 3. ligde. Yetenekli oyunculardan kurulu takımlar var. Ya o sebepten dolayı yani Altay maalesef ne kanat, doğru düzgün kanat organizasyonları yapabiliyor, ne doğru düzgün orta yapabiliyor. Yani 0'a 0. Bu takım nasıl galip gelecek? Bu takım geçen sezon kurtardı, bu sezon nasıl kurtaracak? İşi çok ama çok zor. Zaten ligin son sırasındaki Ümraniyespor'a yenilerek daha da sıkıntıya girdi. Şu anda ligin son 3 basamağında ki takımların puanları beşer. Giresun, Ümraniye, Altay. Altay avarajdan ligin son sırasına demir atmış durumda şu anda. İşi zor. Şimdi notlarımdan gideyim. 5. dakikada Ceza alanı içinde topla buluşan Ivan Saponjic şutunu çekti. Üstten out attı. Ümraniye için bir tehlikeydi. 9. dakikada gereksiz bir faul yaptı Altay yine biraz önce bahsettiğim gibi. Burada tabii kart yoktu ama yani ceza alanının yakınına sen gereksiz bir faul yapıyorsun. Orada ayağını uzatmaman gereken yere ayak uzatıyorsun. Ayak topa doğru uzatılır. Mecbur, çok mecbur kalmadığın sürece faul yapabilirsin. Ama yani sen topu rakip gidiyorsa sen yapacağın şey nedir? Topu takip etmek. Bir adım geride mi kaldın? Faul yapmayacaksın. Sen rakip şutu hazırlandığı zaman yatarak önünde set olabilirsin. Yani bir adım da geride olsan bir şekilde o topu, şutu önleyebilirsin. Ama faul yapıyorsun. Cezanın hemen önünde. Tehlikeli bir yer. O çapraz pozisyonda orada orta geldi. Arka tarafta iki tane Ümraniye Sporlu oyuncu bomboş. Öndeki oyuncu tam da kalenin zaten oyuncu altı pasın içinde yatarak kafa vuruyor. Arka direk tarafında sol tarafı kale. Hemen sol çaprazı bomboş, kalecinin olmadığı yer. Oraya kafa vurmaya çalıştı ama bunu başaramadı. Çok kötü vurdu. Top da yavaşça kaleye doğru gidiyordu gerçi de o İbrahim geldi. Topa vurdu. O da ters vurdu gerçi. Top havalandı. Kornere çıktı. İleriye atamadı topu. 10. dakikada yine bir Ümraniye hata vardı. Şut çektiler. Kaleci uçtu ve çelmeyi başardı Eren Karataş. 11. dakikada Ümraniye tehlikesi vardı. 16'da Ümraniye tehlikesi vardı. Bu dakikalarda Ümraniye dediğim gibi yani maçın 30-35. dakikalarda bayağı etkiliydi. Neredeyse tek kale oynadı denebilir. Altay tamamen acemice bir futbol sergiliyordu. Şimdi Ümraniyespor atak yaparken defansta eksik kalıyordu. Altay topu kapıyordu. Mesela sağ taraftan Altaylı oyuncu bomboş koşuyor. Top sol tarafta, Altaylı oyuncular bir türlü o uzun pasları atamadılar. Uzun pasları atıyorlar, cepheye, kaleciye doğru gidiyor. Köşeden koşan oyuncunun önüne bir türlü atamadılar. Uzun kısa paslarda zaten çok hata yaptılar. Bir pas yaptılar, iki pas yaptılar, üçte bitti. Pas kalitesi düşük.
Uzun pas kalitesi sıfır denebilir. Yani başarı oranı sıfır bile denebilir. O kadar kötüydü. Bu uzun pasları iyi atabilseler daha fazla pozisyona girebilirdi. Altay Ümraniyespor'un birazcık daha dikkatli oynamasına, defansa birazcık daha önlem almasına sebep verebilirdi. Bunları yapamayınca Ümraniyespor'u fazla tedirgin edemedi. Hiç pozisyon olmayan Altay 26. dakikada net bir pozisyon yakaladı. Onur Efe rakibinden sıyrıldı, cezanın içerisinde çaprazdan kaleye yaklaştı. Uzak direk dibi bomboş. Kaleci yakın direk dibini kapatmış ama uzak direk dibi boştu. Onur Efe de orayı gördü. Vuruşunu yaptı ama top direğin yanından, uzak direğin yanından out'a gitti. Bu da %100'e yakın bir kaçan pozisyonda Altay adına. 28'de Ümraniye tehlikesi vardı. 29'da korner kullanıldı. Kafayı vurdu Ümraniyeli oyuncu. Kaleci Eren Karataş ikinci kez sahneye çıktı. Topu çelmeyi başardı. Yine bir Ümraniyespor hemen kalecinin dibindeydi. Yakınına düştü top ama bir türlü vurmayı başaramadı. Defans araya girdi ve pozisyonu önledi. 37. dakikada Altay topu kaptı. Hızlı bir hücum ceza alanına yaklaşan Paixão orada Salih Sarıkaya'yı, arka direkte Salih Sarıkaya'yı gördü. Oraya doğru bir havadan pas attı. Salih Sarıkaya koştu ama kaleci ondan önce davrandı. Abdülsamet Damlu uzandı, topa eliyle dokunmayı başardı ve tabii ki iki oyuncu da aynı topa gittikleri için çarpıştılar, yerde kaldılar. Bu da Altay için tehlikeli bir ataktı. 45 artı 1. dakika maçın belki de kaderiydi, bilinemez. Taça çıktı top sağ taraftan Altay avuta da yakın bir yerden, yani taç atışı ceza alanı çizgisi hizası sayılabilir. Hızlıca taçı kullandı, defans arkasına çizgiye Enes Yetkin kaçmıştı. Boş kaldı orada. Topu birazcık kaleye doğru sürdü out çizgisinin yanından ve içeriye attı. Orada defans topu bir şekilde tam kale içine doğru attı topu. Defans bir şekilde çıkardı ama çıkardığı yer altı pasın kale cepheden gören yerdi ve oradaki isim de Zeki Yıldırım altı pas üzeri, kale boş, kocaman kale. Top yerden geliyor. Ne yaparsınız? Yapacağınız şey orada iyi bir oyuncuysanız golü atarsınız. Artık %100'lük gol pozisyonu. Birazcık kötü oyuncuysanız önünüz sağda solda bir oyuncuya çarptırsınız ya da kalecinin yakınına atarsınız. Kalecinin kurtarmasını sağlarsınız. Çok kötü oyuncuysanız topu üstten out'a atarsınız. Ve Zeki Yıldırım ne yaptı? Elbette yani ALTAY hiç gol atamadığına göre gol olmadı. Üstten out'a attı. Yani Zeki Yıldırım gibi deneyimli bir oyuncu altı pastan o topu out'a atamaz. Rakibin üzerine at, kalecinin üzerine at, kimin üzerine atarsan at ama out'a atmayacaksın oradan o topu. Önüne gelmiş artık o topu sakince bakacaksın, orası bomboş, ayak içi vur, plase yap, artık kimse kurtaramaz o kadar yakın mesafeden kim çıkaracak o topu? Zeki Yıldırım yani burada yapılmayacağı yaptı. Hiç kimsenin yapamayacağını 10 yaşındaki çocuğu koyun. Gerçi 10 yaşındaki çocuk oradan üste at desen oraya atacak güç olmaz. Yani dünyanın en kötü futbolcusunu da koysanız oradan bir şekilde kaleyi tuttururdu ama Zeki Yıldırım tutturamadı. 45+1'de ALTAY öne geçecek net pozisyonu çok kötü bir şekilde harcadı. 45+2'de yine bir Ümraniye tehlikesi vardı ve maç böylece 0-0 sona erdi. Pardon, bir 45+5'te ALTAY iki kere pozisyon yakaladı. İkisinde de Paşa vardı. Hızlı hücumda Paşa cezana girmeden kaleye şut çekmeyi tercih etti. Orada kaleci topu çeldi. Pozisyon devam etti. Top biraz dolaştı. Tekrar Paşa'ya geldi. Paşa yine şut çekti ama buradan bir şey çıkmadı ve ALTAY adına kaçan, aslında kaçan bir pozisyonda sayılmaz, uzaktan çekilen şut. Kaleci Abdülsamet Damlı başarılıydı. İkinci pozisyonda da Paşa kaleyi tutturamadı. İlk yarı 0-0 sona erdi. 53. dakikada Altay'ın tehlikesi vardı. 60. dakikada Ümraniye'nin bir tehlikesi vardı. Topu ALTAY çizgiden çıkardı. Altı pas üzerinden Ümraniyeli oyuncu bu sefer topa vuramadı. Gerçi onunki Zeki Yıldırım'ınki kadar net değil. İyi vuramadı. Topu çıkarmayı başardı Altay defansı. 60. dakikada yine aynı dakika içerisinde bu sefer Altay hata vardı. Paşa şutunu çekti. Kaleci yattı ve kornere çelmeyi başardı. Pozisyonlar arka arkaya olunca ben de kim şut çekiyor, nasıl atak yapıyor not alırken bir şekilde kaçırdım. Arka arkaya bazen pozisyonlar geldi. 60. dakikada iki tane net olmasa da bir tanesi pozisyon vardı. Ama olmadı. 64. dakikada bir Ümraniye tehlikesi vardı. Sonra bu da tehlikeden sonra Altay'da atağa kalktı. Orada defanstan topu alan isim İbrahim Öztürk'tü. Önü boştu. İlerledi, ilerledi, ilerledi. Ceza alanına birazcık yaklaştı. Gitti orada pas vermeyi tercih etti ama artık markaj altındaki oyuncuya atınca kaptırdı. Ben de orada içimden geçirdim. İbrahim Öztürk, sen defans oyuncususun. İleriye çıkmışsın. Sen markaj altındaki adama pas atıyorsun. Orada o topu kaptırma olasılığı yüksek. Sen defans oyuncususun. İleriye çıktın mı kaptırdığında eksik yakalanırsın ve rakip sen yokken gittiğinde golü atabilir. Yani orada zorlandın, zorlama pas attın. Belki adam bulamayınca mecburen ilk onu gördüm. Adam bulamadın mı? Defans oyuncusu ileriye çıktı. Pas atacak adam bulamadın mı? Hemen bir şekilde kaleye şut çekmeyi deneyeceksin. O topu bir şekilde en azından ya kaleyi tutturacaksın, kaleci çeldireceksin ya da avuta vuracaksın. Çünkü hızla ileri çıktığında kaptırılan top çok tehlikeli olabilir. İçimden bunu geçirdim. Dedim İbrahim sen burada kaptıracağına şut çekseydin dedim. İçimden yani belki de gol olurdu, denk gelirdi. Ve da 1-2 dakika geçti aradan. Bunu düşündüğümden 1-2 dakika sonra 67. dakikada aynı şekilde topu Coşkun Deniyev aldı. Kendi yarı alanı civarlarında, daha doğrusu sahanın ortalarından bir yerde aldı. Topla ilerlemeye başladı. Önü bomboştu. O önü bomboş olunca ceza alanına yaklaştı. İbrahim için düşündüğümü yapan isim Coşkun'du. Şutunu çekti. Top yerden gitti. Kaleci Eren Karataş uzanıp o topu çelmesini beklerdim. Çünkü birkaç tane net pozisyonda güzel reflekslerle topu çıkarmıştı. Bunu da çıkarması gerekirdi. Ama bilmiyorum artık orada ters ayağından mı yakalandı, ne oldu? Yattı, uzandı, topa da dokundu ama topun yönünü değiştirmeyi başaramadı. Top kaleye gitti ve ağlarla buluştu. Ümraniyespor 67. dakikada öne geçti.
Ve biraz önce demiştim, saçma sapan fauller yapıyorlar. Bu sebepten dolayı da Ceyhun Gülselam golden 5 dakika sonra Altay'ın yüklenmeye çalıştığı, beraberlik golü aradığı dakikalarda kırmızı kartı yedi ve Altay'ı tamamen bitirdi. Artık bundan sonra galibiyet, daha doğrusu puan alma hayali bile uçtu gitti diye düşündüm. Ama aslında pek de öyle olmadı. Çünkü gol atacak pozisyonları yine buldu. 75. dakikada tabii ki Altay yüklendiği dakikalarda Ümraniyespor 2'ye 1 yakaladı. Tabii sol taraftaki oyuncu sağ taraftaki boştaki oyuncuya pası attı. Kaleye tabii Altay'ın yarı alanının ortalarında bir yerde pası aldı. Kale birazcık uzaktı. Uzak olduğu için hızlı da davranamadı, gidemedi. Ve defans geldi, önünü kapattı. Pozisyonu engellemeyi başardı. 78. dakikada soldan bir atak gerçekleştirdi Ümraniyespor. Çizgiye indi, içeriye çevirdi. Öndeki oyuncu vurmak istedi, ıska geçti. Şansına işte herkes o öndeki ön direkteki oyuncunun vuracağını bekledi. Zaten eksik de yakalanmıştı. Ona odaklandı. Diğer defans bir iki tane falan Altaylı oyuncu vardı. O vurur diye ona odaklandı. Ona hamle yapmaya çalıştı. O ıska geçince şans bu ya. Arkada bomboş durumda olan kişi Onur Ayık topu önünde buldu. Kale artık bomboştu. Çünkü herkes ön direğe yığılmıştı. Arka direkte hiç kimse, kalenin ortasından itibaren hiç kimse yoktu. Bir tek Onur Ayık vardı orada. Boş kaleye topu yuvarladı ve farkı 2'ye çıkardı. 90. dakikada Paşa'nın bir şutu vardı. Kaleci yattı ve topu çelmeyi başardı. Paşa bu maçta cezanında pek fazla topla buluşamadı. Genelde cezanın dışından şutlarla. Bu da yani ortalarda filan Altay önceden de ortaları çok kötü diyordum. Yine ortalardaki başarısızlık ve Paşa tabii ki cezanın içerisinde buluşamayınca etkinliği de azalıyor. 90. dakika yine aynı dakika içerisinde Paşa şut çekti, kaleci çeldi. Aynı dakika içerisinde bir pozisyon daha aldı. Hızlı hücum. Sağdan topla ilerleyen Ümraniye Sporlu oyuncu sol tarafa baktı. İki tane bomboş arkadaşı vardı. Göbekte bir tane Altaylı, sol taraf tamamen Ümraniye'nin iki oyuncusu vardı. Sol tarafa doğru pası attı ve Kaleciyle karşı karşıya kalan Muhammed Mert 3. golü attı ve tamamen fişi çekti. Ümraniyespor karşılaşmadan 3-0'lık galibiyetle ayrıldı. Maçta tabii ki Ümraniyespor topla daha fazla oynadı. %59'a %41, toplam şutta 16'ya 11'lik bir üstünlüğü vardı Ümraniyespor'un ve isabetli şutta 8'e 5. Başarılı pas, pas başarı oranı tabii ki topla daha fazla oynayan Ümraniyespor lehindeydi. Kornerler 3'e 3. Ortalar, biraz önce ne dedim? Altay ortaları bir türlü beceremiyor, yapamıyor. Çünkü cezanın içerisinde bir paşa var. Onunla birlikte giren oyuncu yok. Bir türlü çoğalamıyor. Zaten çoğalsa da ne olacak? Altaylı oyuncular genellikle kısa boylu oyuncu, kısa boylulardan kurulu. Gençler çok kısa boylu oyuncular var. Uzun boylu yok. Bir de hava toplarında hakim hiçbir oyuncusu da yok Altay'ın. Bu sebepten dolayı kenar ataklarda, ortalarda bir türlü başarılı olamıyor ki istatistiklere gelecek olursak 14 orta yapabilmiş Altay, 13 orta Ümraniye yapmış. Ümraniye'nin 4 başarılı ortası var. Altay'ın kaç dersiniz? 0. 14 orta yapmış. Bir kere bile Altaylı bir oyuncu o topa kafa vuramamış. Yani bu 13'e 4 orta diyoruz. Kornerlerden, duran toptan bir tane değinmiştim. Arkada iki oyuncu vardı. Bir tanesi kafaya vurdu da iyi vuramayınca atamadı. Kornerlerden atılan toplarda Ümraniye Sporlar genelde kafayı vurdu. Yani ortalarda maalesef Altay hiç yok. Ne düzgün orta yapabiliyor ne de o orta düzgün orta yapsa da kafa vurabilecek bir oyuncu. Bir tek Paşa var, başka yok. Fauller 25 faul yapmış Altay, 13 Ümraniye. Yani aşırı faul yapıyor Altay. Tabii normal topa girken faul yapmak normal de sen topa değil de rakibe girerek faul yapıyorsan işte böyle iki tane sarı kartı yiyip kırmızı karttan oyun dışı kalırsın. Offside'lar 2, Altay 4, Ümraniyespor. Gelelim Ümraniyespor'un 3-0'lık galibiyetine. Yendi ama bu 3-0'lık galibiyet onların çıkışta olduğunu filan gösteren bir galibiyet değildi. İki takım da yani 10 kişilik Altay'a karşısında bile kalesinde pozisyon verdi. Bu kadar çok pozisyon veren bir takımın bu ligde tutunması çok ama çok zor. Ümraniyespor iyi görünebilir, istatistiklerde üstün görünebilir. Çünkü oynadığı takım da kötüydü. Kötü takım karşısında kötünün iyisiydi. Bu da tabii ki gelecek için bir şey değiştirmez. Ama tabii ki Ümraniyespor'un toparlanma olasılığı var. Daha iyi oynayabilir mi? İlerleyen zamanda oynayabilir. Çünkü Elinde yetenekli oyuncular var. En azından küme düşmekten kurtarabilecek oyuncular var. Takım olabilmesi, defansta sağlam durabilmesi en başta yapması gereken şey. Altay için ise aynı şeyi söyleyemeyiz. Altay kötü oynuyor. Hiçbir şey yapamıyor sahada. Çok kalite olarak yani belki bu oyuncuları ayrı ayrı takımlara verseniz iyi iş yapabilirler. Ama aynı takımda oynayabilecek kapasitede değiller. Birbirini tamamlayan oyuncular değil. Hepsi neredeyse birbiriyle aynı özellikteki oyuncular. Aynı üstün tarafları var. Aynı kötü tarafları var. Üstün tarafları çok az, kötü tarafları çok fazla. Böyle olunca da bu takımdan pek fazla bir şey beklemek mümkün değil. Yani şu anda Altay bu mağlubiyetle bu ligde küme düşebilecek ilk takım olduğunu gösterdi. Tek yapabileceği şey çok çalışmak, daha fazla çalışmak, pas kapasitesini, kalitesini arttırması gerekiyor. Şu hava toplarında başarısız, bunu çözmesi çok zor. Nasıl başarılı olacak? İmkansız gibi bir şey. Yapacağı şey nedir? O topu orta değil de arkadan gelecek oyunculara pas çıkartıp cezanın dışından iyi şutlarla pozisyona girebilir, gol arayabilir, değişik varyasyonlar yapabilir ama pas kalitesini yükseltmesi olmazsa olmaz ve de fizik gücünü yükseltmesi olmazsa olmaz. Yani eski geçen seneki Altay'ın çok uzağında bir Altay'la karşı karşıyayız. Çok zayıf ve bu da tabii ki ligin dibine demir atmasına sebep verdi. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.